Kur'an'la sürekli bizim irtibat halinde olmamız gerekiyor. Kur'an'a dokunan her şey değerlidir ve mübarektir.
Çok güzel.
Mesela şeyden e, alınız, Kur'an-ı Kerim Hira'ya indi. Hira'nın adı Nur olarak değiştirildi. Mekke'ye indi. Mekke'nin ismi Mükerreme. Medine'ye indi. Medine'yi Münevvere oldu.
Münevvere oldu.
Nurlu şehir oldu.
Hı hı.
Pe- Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a indi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam alemlere rahmet bir peygamber oldu. Resulü Sekaleyn, yani insanların ve cinlerin peygamberi oldu.
Evet.
Ee, Ramazan ayında indi. Seyyid-i Şuhur, ayların efendisi oldu Ramazan.
Evet.
Kadir Gecesi'nde indi. Hocam e, ayete işaret etmişlerdi. Bin aydan daha hayırlı bir ömre bedel bir ay oldu. Şimdi düşününüz, yani Kur'an-ı Kerim'in e, biz müminlerin hayatında uygulanmasında neler değiştirecek? Cahiliye dönemini asr-ı saadete dönüştürdü Kur'an-ı Kerim.
Evet.
Bir cahili toplum vardı. Asr-ı saadet toplumuna dönüştü. Onun içindir ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir demiştir. En hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğreten. İşte dilimizi zikre alıştırmak, gönlümüzü zikre, bedenimizi, ruhumuzu zikre alıştırmanın temelinde bu yatar. Ela bi zikrillah tatmainnul kulüp diyoruz ya, zikirle kalpler mutmain olur, huzur bulur.
Çok güzel. Ya, evet. Hı hı.
Kur'an okunduğu zaman derileriniz ürperir diyor. Kalpleriniz ürperir. Öyle değil mi? Yani Kur'an okunduğu zaman hocamız çok mükemmel bir Kur'an-ı Kerim okudu. Zevkle dinledik.
Tabii.
Adeta e, vücudumuzdaki kılların hareket ettiğini, kalbimizin titrediğini e, ve vücudumuzun yumuşadığını, Allah'a yöneldiğini hissettik.
Hı hı. Evet.
Niye? Allah'ın kelamı. Allah adeta bizimle konuşuyor. Onun kelamını evde bulunduruyoruz. Onun içindir ki Kur'an okuyarak, namaz kılarak evlerimizi ihya edeceğiz.